Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün e, Özbekistan Taşkent'te beraber görev yaptığım İngilizce öğretmenimiz Hakan Hocam'ın arabasındayım. Bu araba Türkiye'den de aşina olduğumuz, sokaklarda az da olsa gördüğümüz bir araba. Chevrolet Nexia üç diye söyleniyor burada ama Türkiye'de Aveo Sedan e, diye geçiyor arkadaşlar. Bu araba Türkiye'de bir dört e, motoruyla satılıyor. Ancak Özbekistan'da bir altı yüz altı beygir motoruyla satılıyor arkadaşlar. Aracın şöyle size kabaca göğsünü göstereyim. Bu araç iki bin on sekiz modeli arkadaşlar. Fakat Türkiye'deki iki bin yediden sanırım itibaren bu araç üretildi ve hiçbir değişiklik olmadan iki bin on sekiz yılına kadar gelmiş ve hala bu araç iki bin yirmi dört modeliyle sıfır olarak satılıyor arkadaşlar. Ee, hocam bu arabaya ortalama iki yıldır biniyor. Bize e, kullanımlarından bahsetsin. E, bazı yerlerde ben sorayım, o cevaplasın. Böyle kabaca size bugünün e, karı bu araba olsun diye düşündüm arkadaşlar. Hakan hocam, arabayı ne zaman aldın?
Arabayı e, iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında aldım.
Hı hı.
E, yine bizden önce göreve başlamış bir arkadaştan almıştım. Onun da görevi sonlanmıştı. E, Mayıs ayında aldık. İşte iki buçuk yılı geçti. Oldukça memnunuz. Yani ben o dönemde aslında bu arabaya verdiğim parayla çok daha iyi arabalar alabilirdik ama biraz da e, acemi şoförlüğün verdiği etkisiyle her yerde, etrafı da görseniz şu an e, en az on tane görebiliyoruz aynı arabadan. Her yerde var. Parçası ucuz olur. E, bize de çok sıkıntı çıkarmaz diye aldık. Nitekim de öyle oldu. E, iki buçuk yıldır yani masraf ne yaptınız deseniz hani rutin bakımlar dışında hiç masraf yapmadım. Hani araba durduk yere hiçbir arıza vermedi. Tabii yeni olmasının da bunda etkisi var ama e, bizi hiçbir zaman yolda da bırakmadı. Bakımlarını yaptık. İşte onun dışında dediğim gibi pek bir masraf çıkarmadı. Toplam iki buçuk yılda benim yaptığım masraf beş yüz dolara geçmez bu arabaya. O yüzden çok iyi bir ticaret yaptığımı düşünüyorum. Dediğim gibi aracı dokuz bin dolara aldık o zaman.
Ne kadar almıştın hocam aracı? Şu anda piyasası nasıl biliyor musun?
Ee, şu anda da e, yeni fiyatları, yani yeni çıkanlar on bir, on bir buçuk, tabii bunun da şeyleri var, e, pozisyonları var. Burada pozisyon diyorlar ya, işte paketleri var.
Paketleri var.
Bu otomatik vites. E, üçüncü pozisyon, yani son pozisyon diye geçiyor. Bunlar on iki bin civarı, on bir buçuk on iki bin dolar civarı. Ee, ikinci, ikinci ellerde de biraz, biraz daha var, on bin dolar civarı.
İkinci elde tahminen sekiz bin beş yüz dokuz bin civarı satılır herhalde.
Tabii dolar şu an yükseldiği için aslında ben on bir bin dolara gider diye umuyordum ama dolar yükselince burada tabii iç piyasada üretilen bir araç olduğu için haliyle dolar yükselince arabanın değeri düşüyor.
Hmm.
Çünkü buranın kendi parasıyla üretilen bir araba. Ee, Değeri kendi parasında aynı kalıyor ama dolar bazlı olarak düşüyor. Şu an herhalde on bin dolar civarı satabilirim diye düşünüyorum. İki aya satacağım çünkü ben de görevim bitiyor.
Anladım. Şimdi arkadaşlar Özbekistan için hem biraz bilgi vereyim. Özbekistan'daki araçların yüzde doksanı abartılı gelebilir ama yüzde sekseni rahat Chevrolet araçlar. Çünkü Özbekistan'da üretiliyor. Amerikan arabası olmasına rağmen bir kısmı Çin'den ihraç ediliyor. Bir kısmı da burada fabrikası var ve birleştirme fabrikaları var arkadaşlar. Ee, istasyonları var. Araçlar parça halinde Çin'den gelip burada e, birleştiriliyor. O yüzden Özbekistan'daki vergi sisteminden dolayı e, Chevrolet, Lada ve Daewoo marka arabalara yüzde üç e, Ö T V diyebileceğimiz ya da K D V diyebileceğimiz bir, bir vergi sistemiyle satıldığı için çok makul araçlar burada. E, onun haricinde yani evet Özbekistan'daki arabaların yüzde sekseni Chevrolet. Bu Chevrolet'lerin de üçte biri Nexia'dır arkadaşlar. Özbekler bu arabayı çok seviyor çünkü e, şehir içi için ve şehir dışı için uzun yollara da gidebilecek uygun bir araç. Bizde L P G var Türkiye'de ama Özbekistan'da propan e, denilen bir gaz, pardon propan değil özür dilerim, metan. E, çok daha kuvvetli yanan, biraz daha tehlikeli olduğu söylenen bir e, gazla beraber kullanılıyor. Ve bu gaza çok uyumlu bir motoru var arkadaşlar bu aracın. O yüzden Özbekistan'daki çalışan hemen hemen taksilerin tamamı ya da firmalarda e, çalışanlarına, e, bizdeki reprezent dediğimiz çalışanlarına verdikleri araçlar genellikle bunlardan. E, Nexia böyleydi arkadaşlar. Şimdi durdurayım, kamerayı çevirip aracın içinde size göstermeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar aracın e, ön göğsünü sizlere gösteriyorum. Araç şu anda gördüğüm kadarıyla elli bir binde arkadaşlar. Bakın böyle dijital olmayan bir kliması var e, arkadaşlar. E, çift bölmeli değil. E, eskiden bizde çok yaygın olarak kullanılan, hala döşü de aynı zaten. Türkiye'de görmüş olduğunuz Chevrolet e, Aveo sedanların arkadaşlar ya da hatchbacklerin göğsü aynıdır. Bu göğüs hiç bozulmuyor arkadaşlar. Güzel tarafı bu. Bakın araba şu anda altı yaşında olmasına rağmen göğsünde en ufak bir kabarma, atma, bozarma hiçbir şey yok. Bu arkadaşlar gösterge ekranının beyaz oluşu bunun üst paket olduğunu gösteriyor. Diğer Nexia'larda bu ön gösterge paneli beyaz değil, tamamıyla siyah geliyor. Aydınlatması akşamleyin çok güzel oluyor. Burada arkadaşlar bir torpido gözümüz var. Hocamın bayağı eşyası var. Ben de ortadaki peçeteyi oraya koydum. Çok büyük değil ama işlevsel. Bakın araç otomatik vites. Tam otomatik vites arkadaşlar araç. Ee, onun haricinde burada bir küçük e, küllük var. on iki volt çakmaklığı var. Arkadaşlar burada göstereceğim. Sanırım e, ha, U S B şarj girişi, onu göremedim hocam.
U S B şarj girişi de var. Şurada.
Ha, burada, özür dilerim.
Vitesin orada. Şey, el freninin orada.
El freninin yanında manuel bir el freni var arkadaşlar. Arkada bir bardaklık görüyorum. Şöyle size arka tarafını göstereyim. E, kol dayama yok arkadaşlar arka tarafta. Araç gerçekten temiz binilmiş. Hocam tertemiz binmiş. Her ne kadar kirli olduğunu düşünse de koltuklarda falan ufak e, çay ya da su dökülmesinden başka en ufak bir sıkıntı yok. Hiçbir deformasyon yok aracın içinde. E, bakıyorum ışıksız bir makyaj aynası var arkadaşlar burada. Hocamın tarafına bakayım rahatsız etmeden. Orada hiç ayna da yok. E, burada bir aydınlatması var. L E D değil, sarı arkadaşlar. Arka tarafta bir aydınlatma görmüyorum. E, Aracın şoför tarafı hariç üç kapısında e, kapı tutamakları var arkadaşlar. Askı aparatları sadece bir tarafa konulmuş. E, dört cam otomatiği var araçta arkadaşlar. E, benim gördüklerim bunlardı. E, manuel ayarlı e, sürücü ve yolcu koltukları var. E, yolcu koltuğu yukarıya doğru ayarlanmıyor. Tahminen sürücü koltuğu da ayarlanmıyor arkadaşlar. Her ikisi de yükseklik ayarı yok.
İleri geri.
İleri geri ayarları var. Hemen bakayım hocam. Evet, ayarlı bir direksiyon e, simidi var.
Evet.
Yukarıya aşağıya vardır ama ileri geride var mı hocam?
Ee, hiç ihtiyaç duymadığım için bilmiyorum ama yani ben evet.
<laughs> Anladım. Tamam. Problem yok. Evet, ayarlı. Ben mandalını gördüm. Ayarlı bir mandallı bir e, arkadaşlar direksiyon simidi var. E, bakın burada bir saat göstergesi ileriye konulmuş arkadaşlar. E, hocam ortalama yakıtı nasıldır bu aracın?
Şimdi yakıt konusunda bizi üzmeyen bir araç çünkü e, hocam biliyorsun burada seksenlik benzin diye bir kavram var. Yani seksen oktav benzin var.
Evet hocam.
seksen oktav benzin diğer yüksek kaliteli benzinlere göre çok daha ucuz. Hemen hemen yarı fiyatına. E, tabii bu araçlar Chevrolet olarak Özbekistan'da üretildiği için bu seksenlik benzin e, yakıyor, yani problem yaşamıyoruz. Ben genelde seksen oktav benzin kullanıyorum.
Trafik lambalarından e, sağa gidelim. Evet hocam.
E, seksen oktav benzin çok uygun burada. yedi bin som falan, yani şu an Türk lirasıyla on sekiz liraya falan tekabül ediyor.
Hemen hemen iki dolar, bir dolara iki litre benzin alıyoruz hocam kabaca.
Evet, bir dolara iki litre benzin alıyorum. Ee, o yüzden bize çok uygun. Yakıtı da zaten e, az yakıyor. Ee, o anlamda da gayet ekonomik bir araç.
Arkadaşlar şimdi bu seksenlik benzini şöyle izah edeyim size. Ee, yani metan gazı taktırabilirsiniz. O da çok makuldür. Metanı metreküple satarlar. Ortalama metanın deposu işte size üç yüz kilometre menzil sağlayan deposu elli bin soma Türk parasıyla yüz yirmi beş liraya dolabiliyor arkadaşlar. Ancak e, metanın başka problemleri, motordaki açmış olduğu sıkıntılar var. O yüzden seksenlik benzin her ne kadar kalitesiz de olsa e, benzin olması hasebiyle e, Nexia'lar ya da Chevrolet'ler bu sıkıntıyı vermiyor. Ancak Chevrolet'in yeni araçları, işte Monza isminde bir aracı geldi arkadaşlar. Onix diye bir aracı daha geldi. Bu araçların motorları e, yeni nesil enjeksiyonlu ve sıkıştırılmış daha e, yeni nesil motorlar. Bu motorlarda seksenlik benzin problem oluyor. Hatta geçen gün internette bir videosunu görmüştüm arkadaşlar. E, daha seksen sekiz yüz kilometrede bir araç ve motor indirmişti. Çünkü seksenlik benzin o motora e, ağır gelmişti. Çünkü onlar artık e, eski tip atmosferik motorlardan değil, enjeksiyonlu ve turbolu motorlar. O araçlar evet çok daha süratli, çok daha verimli e, birçok anlamda ama e, bu kalitesiz diyebileceğimiz benzin için uygun e, e, benzinler, yakıtlar değiller arkadaşlar. Kabaca böyleydi. Biraz sonra arkadaşlar araç durduğunda size dışarıdan da göstermeye çalışırım. E, simasına, görüntüsüne çok aşık olduğumuz Türkiye'den bir araç. Fakat Özbekistan'da bugün hala sıfır olarak satılan ve üretilen bir araç. Ve Özbeklerin de çok e, sevdiği, kullandığı, çok makul fiyatlara elde edebildikleri araçlardan bir tanesi. Biraz sonra görüşmek üzere.
Şimdi e, araçtan indim. Size dışarısını hemen hızlıca göstereyim. Aşağıda sis farları var. E, halojen farları var arkadaşlar. E, L E D farları yok araçta. Evet, dedim ya, ekonomikten e, kasıt bu zaten. Hemen yan tarafta kedi gözlerini görüyorum arkadaşlar. E, sinyal e, olmayan aynaları var. Gövde rengi kapı kolları var. Çelik jantları var arkadaşlar. Lastik ebatlarını da size hızlıca göstermeye çalışayım. yüz seksen beş, elli beş, on beş ebatlarında e, yumuşak, çok konforlu diyemeyeceğim ama e, konforu belirli bir nispette tutan lastikleri var arkadaşlar. Araçta dediğim gibi sunroof yok, cam tavan yok. Şöyle devam ediyorum. Türkiye'den de çok aşina olduğumuz araçlar. Tekrar söylemek istiyorum. Bakın arkada ismi yazıyor Nexia. Bizde ise Aveo ismiyle satılıyor bu araçlar arkadaşlar. Arkada bir sis farı göremedim. Hemen bakıyorum. İki taraflı bir geri görüş, e, geri sinyal lambası görüyorum arkadaşlar. Her iki tarafta da var geri sinyal lambası. Benzin deposu kapağı burada. Ee, söyleyeceğim e, gene yeni nesil olmasına rağmen, araç yeni üretiliyor olmasına rağmen e, kör nokta uyarı sistemi ve benzeri sistemler yok. Bu araç hocamın da dediği gibi Özbekistan'da on bir bin dolardan e, başlayan fiyatlarla satılıyor. Otomatik bir araç. E, konforlu, kesinlikle vitesinde sıkıntı yaşamayacağınız, şanzımanda problem yaşamayacağınız bir araç. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka bir araçta denk geldiğinde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Özbekistan Taşkent'ten herkese selamlar arkadaşlar.